Deniz tavşanı olarak e, isimlendirilen canlılar aynı karadaki salyangozların suda yaşayanıdır. E, Manavgat'ta çekilen görüntüler İspanyol dansözü olarak bilinen e, bir deniz tavşanı türü. Bilimsel adı Aplysia fasciata olan tür. E, bu tür genellikle alglerle beslenir. E, suda yaşayan salyangozlardan biri. Birazca büyükçe olur. Adeta İspanyol e, dansözlerinin etekleri gibi e, yüzgeçlerini hareket ederek yer değiştiren bir canlı. Temas halinde kimseye zarar olmayan bir canlıdır. Kara, dediğim gibi bir salyangoz türü. E, kıyılarımızda var. Kıyılardaki yosunlarla beslenen e, bir canlı zaten. E, özellikle algler, kahverengi alglerle beslenen e, bir e, deniz tavşanı türü. Hayvana dokunmamak, yani denizde hiçbir canlıya e, dokunulmaz. E, doğanın e, doğada hiçbir canlıya denizde dokunamazsınız. E, tabii dokunduğunuz zaman insana bir zararı yok. Ancak canlıya e, ele alınırsa veyahut da dokunulursa siz doğrudan temas etmiş olursunuz canlıyla. E, bu da canlı için iyi değil. Siyahımsı, koyu e, siyahımsı, kahverengimsi bir e, renge sahip. Dediğim gibi alglerle, özellikle kahverengi alglerle e, deniz içerisindeki yosunlarla beslenen bir canlı. Popülasyonu e, özellikle Konyaaltı bölgesinde sıklıkla karşılaşıyoruz bu canlılarla. E, hemen falezlerin olduğu o alt kesimlerde burada. E, yani çok sık da rastlanılan bir canlı değil. Tabii onu şu anda e, bilemiyorum. E, hangi canlı onu tüketiyor ama dediğim gibi e, hatta onu alırsanız, bekletirseniz canlı ölürse suyu, suyu da adeta e, kahverengi, kırmızı bir renge de boyayabilir bu su.
Çıkar çıkarmışlar.